Bugün Akrep burçları için duygusal yoğunluk ön planda da. İçsel dünyanızda bir takım değişiklikler hissedebilirsiniz. Eski meselelerin gündeme gelmesi, bazı ilişkilerde yüzleşmelere neden olabilir. Kendinizi savunmasız hissetseniz de bu süreçte içgüdülerinize güvenmek önem kazanıyor. İş hayatında ortaklıklar ve işbirlikleri konusunda dikkatli olmalısınız. Başkalarının niyetlerini doğru değerlendirmek, potansiyel anlaşmazlıklardan kaçınmanızı sağlayabilir. Bugün, kriz anlarında soğukkanlı kalma yeteneğinizi geliştirmek için uygun bir zaman. Sağlığınıza da özen göstermeniz gereken bir gündesiniz. Zihinsel ve bedensel dengenizi korumak için meditasyon ya da yoga gibi uygulamalara yönelmek size iyi gelebilir. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Unutmayın, duygularınızı açıkça ifade etmek kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayabilir. İlginç karşılaşmalar ve yeni bağlantılar için açık olun. Bugün içsel gücünüzü keşfetmek için harika bir fırsat.